Selamun aleyküm.
Aleyküm selam oğlum. Gel abi otur bakayım ki.
Baba burada mıydın sen ya?
Ha, gel bakayım ablacığım.
Ya baba sana bir şey söyleyeyim mi? Bu köy yaşantısı bana göre değil. Yani ha burada bir hafta sonu buraya geliyorum. Anamdan içtiğim sütü burnumdan getirtiyorsun. Orayı yap, burayı yap. Yani kolum kanadım kırıldı ya. Ben gidiyorum ya. Ben buralarda duramam ya.
Ya, tamam. Tamam anladım. Şehirde yaşıyorsun. Köy hayatı sana zor geliyor. <clears throat> Ya ben de kaç sene şehirde yaşadım. Şehir hayatını çok iyi biliyorum.
Ya tamam ben de senin yaşına geldiğim zaman gelirim köye yani.
Ya tamam bir şey demedik de şimdi şehirde yaşadığın için şimdi sana biraz nasihat edeceğim yani. Oradaki yaşantı tarzını nasıl yürüteceksin, nasıl sürükleyeceksin, onları anlatacağım sana şimdi.
Ya baba şimdi yani şehirde bana kim ne yapabilir Allah aşkına ya bir desene ya. Yani bana şimdiye kadar bir şey olmadı da şimdiden sonra ne olabilir?
Ya her şey olabilir, her zaman tedbirini alacaksın. Mesela şimdi diyelim ki içki kullanıyorsun. İçki iyi bir şey değil. İçki her zaman <clears throat> zararlı, sarhoş olursun. Mesela kişiliğini kaybedersin. Cebindeki paraya zarar, her tarafa zarar. Anladın mı? İçki böyle bir <coughs> nalet bir şeydir yani, anlıyor musun oğlum? He, şimdi içersin, tamam mı?
Anlıyorum.
İçersin, şimdi ha bak kafan iyi olur, sarhoş olursun. Bak şimdi, ha o karşıda iki kişi oturuyor, tamam mı? Şimdi ona baktığın zaman onu dört kişi görürsün.
Baba orada zaten bir kişi oturuyor. Sen onu şimdi iki mi görüyorsun?
Nasıl?